Yeni konuğumuzdan da önce iki yüz abone olmaya çok az kaldı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle videoya İstanbulluları etiketlemeyi unutmayın. Ve karşınızda Fatih Sultan Mehmet. Kendisini hemen size tanıtayım. Fatih Sultan Mehmet, yani Fetih'in babası. Fetih'in yanında dil, bilim ve sanata da çok önem vermiştir. Ve ayrıca kültür mimarisi. Nitekim onun yaşadığı dönemde Osmanlı'da binlerce kültür mimarisi yapılmıştır. Ve gelelim Fatih Sultan Mehmet'in şehzadelik dönemine. Yıl otuz Mart bin dört yüz otuz iki Edirne. İkinci Murat'ın dördüncü çocuğu olarak dünyaya gelen Şehzade Mehmet, o zamanın başkenti olan Edirne'de dünyaya gelmiştir. iki yaşına kadar Edirne'de kalan Şehzade Mehmet, bin dört yüz otuz dörtte Süt Nines ve küçük ağabeyi Alaaddin Ali ile birlikte on dört yaşındaki büyük ağabeyi Ahmet'in Rum Sancakbeyi olduğu Amasya'ya gönderildi. Küçük yaşta abisini kaybeden Şehzade Mehmet, altı yaşında Rum Sancakbeyi oldu. İki yıl sonra babaları ikinci Murat'ın talimatıyla iki kardeş yer değiştirdiler ve Mehmet Saruhan Sancakbeyi oldu. Dönemin en iyi hocalarından eğitim alan Şehzade Mehmet, zeki olduğu kadar yaramazdı da. Şehzade Mehmet'in eğitilmesi kolay olmadı. En sonunda Şehzade Mehmet'in babası dayanamayıp Molla Gürani'yi görevlendirdi. Anlatılana göre ikinci Murat Gürani'ye bir değnek vermiş ve Mehmet itaatsizlik ederse kullanmasını söylemişti. Bu olaydan sonra Şehzade Mehmet eğitimin ne kadar önemli olduğunu anlamıştır. Ee, ara sıra dayak gerekiyor tabii. Ve şimdi en sevdiğiniz bölüme geliyorum. İstanbul'un Fethi bin dört yüz elli üç. Fatih'ten önce İstanbul'u üç padişah daha kuşatmıştı. Bunlar sırasıyla birinci Beyazıt, Musa Çelebi ve ikinci Murat'tır. Ama üçü de bunu başaramadı. Fakat biri var ki, gelin hep beraber Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u nasıl fethettiğini izleyelim. on sekiz Nisan bin dört yüz elli üç. İlk gün sadece top atışlarıyla geçmişti. Fatih Sultan Mehmet'i surlarda gören Bizans İmparatoru neredeyse altına kaçırmıştı. O sırada Bizans'a yardıma gelen gemileri Osmanlı gemileri aşırı rüzgar nedeniyle engelleyememişlerdir. Buna sinirlenen Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan yürütmüştür. Bir anda Osmanlı gemilerini karşısında gören Haçlı gemileri ne olduğunu anlamamıştır. Fakat yardım yerine ulaşmamıştır. Sonunda suru kıran Osmanlı ordusu içeriye doğru ilerledi. Fakat bu ilerleme Konstantinopolis halkı tarafından geri püskürtülmüştür. Fakat zaten sur kırık olduğu için Osmanlı ordusu İstanbul'un içine doğru girmiştir. Osmanlı ordusunun meydana doğru ilerlediğini gören Bizans İmparatoru meydana çıkıp mertçe savaşarak ölmüştür. Ver mehteri kardeşim.